Arkadaşlar merhaba, Mustafa ben. 2 gün önce Ankara'ya geldim. Sincan'daki BP'den yakıt aldım. 675. kilometrede ama video yapmayı unuttum. Şu fiş gördüğünüz gibi ayın 17'sinde dün o yakıt almışım. 36.437 litre. Siz deyin 36,5 litre 300 lira kabaca. 675 kilometrede 300 lira yakmış. Şöyle bir şey söylemek istiyorum. Benim bu son yolculuğum Ankara, Afyon, özür dilerim. Antalya, Isparta, Afyon, Afyon'dan Kütahya ve Eskişehir, mütakiben Ankara şeklinde oldu. Eskişehir'de biraz zaman geçirdim. Şehir içinde dolaştım. Afyon yakınlarında bir ilçe, adını unuttum. Sandıklı mı, Şuhut mu? Biraz orada işlerim vardı. Zaman sorunum olduğu için arkadaşlar çok süratli geldim. Antalya Isparta arası sabahın erken saatleri diyelim 8.15. Turizm sezonu bitmiş. Zaten çok şey bir yol değil orası. Çok bilinen, çok fazla kullanılan bir yol değil. Trafik rahattı. Virajlı, inişli çıkışlı bir yol olmasına rağmen oldukça akıcı bir şekilde geldim. Isparta'dan Afyon, Kütahya arasında, özellikle Afyon Kütahya Eskişehir arasında 200'leri gördüm. Başka bir Fiesta'yla, özür dilerim, Egea'yla kapıştık. O dizelde aynı model, aynı renk. Arka arkaya gittik. 201'i gördüm. Ama 130'un altına nadiren düştük. İyi geldik. Dolayısıyla araba haklı olarak çok yaktı. Bir itirazım yok. Ankara Eskişehir arasında da oldukça iyi geldim. Gene 140-150'ler civarındaydı süratim. Polatlı'dan sonra biraz yavaşladım. 675 kilometrede kabaca yüksek süratte arabanın yaktığı yakıt gördüğünüz gibi bu. Buradan siz yorumlarınızı yapın. Yakıt tüketimi hakkında düşünün. Benzinli bir araba alacaksanız bence 1000 motor uygun bir araba. 1.0 düzeltiyorum, 1.4 motordan daha canlı, daha çevik bir motor. İzlenim öyle çünkü geçenlerde Antalya bir motor servisinde bir müşteri vardı, şikayet ediyordu. Arabayı yeni aldım, araba gitmiyor diye. Ne yapacaklardı, ne yaptılar bilmiyorum. Bir de burada ben şu anda Karapınar Mahallesi, burası Ankara'da. Oldukça inişli çıkışlı mahalle burası, bilirsiniz. Dün annem ve babamı ziyarete geldim. Gece onlardaydım. Arkadaşlar iniş çıkışlı caddelerden eczaneye gittik, sağlık ocağına gittik, ufak tefek alışveriş vesaire. Arabanın yokuşlarda toplaması çok iyi. Birden ikiye geçiyorsunuz. Işıkta duruyorsunuz ya da şu hız kesme tümseklerine durup tekrar hareket ediyorsunuz ya. Çok canlı bir şekilde 2-3 yapıyor araba. O bakımdan gücüyle ilgili ve torkuyla ilgili en ufak bir şüpheye mahal yok. Diyeceklerim bunlar.
Kimsenin aklına bir şüphe kalmasın. Ama biliyorum birçok insan birçok olumsuz şeyler söyleyecek. Kendi fikirleridir, tercihlerdir. Saygım sonsuz. İnşallah Antalya'ya vardığım zaman <clears throat> arabayla ilgili öğrendiğim şeyleri, özelliklerini size anlatmak istiyorum ben. Onunla da ilgili video yapıp muhtemelen bu EGEA serisini sonlandıracağım arkadaşlar. Görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.